Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Lekad caat rusul Rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme ba'asna min ba'di Musa ve Harun ila Firavun ve meleyh bi ayatina festekberu ve kânû kavmen mücrimin. Felemmâ câhumul hakku min indina kâlû inne hâzâ lesihrun mubîn. İlâ ahiril sadakallahu azim. Cumamız, Cuma günümüz mübarek olsun. Mevla Teala bizi bu gariplikten kurtarsın inşallah. Bu şeyleri, bu olayları İslam'ın lehine çevirsin inşallah. Aziz halin her zaman bir değil, bil. Kah olur inkıbaz, kah feyz olur nil. Kah olur bin imbisat üzere gönül sil. Bu telvinden zuhur eyler niyaz kıl. Her halde teslim ol Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. Aziz evladım diyor. Aziz halin her zaman bir değil bil. Dervişin, Müslümanın hali her an aynı değildir. Kah olur feyiz, inkıbaz, kah feyiz olur nil. Bazen insanda tutukluk olur, sıkıntı olur, bunalım olur. Bazen huzur olur, rahatlık olur, maneviyat bol olur. Gah olur imbisat üzere gönül sil. Bazen de gönlünü maneviyat kaplar, sel gibi yani seni feyze gark eder. Bu haller böyle değişir. Ta ki fenafillah bekafillah oluncaya kadar. Bu telvinden zuhur eyler, niyaz kıl. Bu telvin halidir. Yani renkten renge girme hali, halden hale geçme halidir. Bu hallerde devamlı Mevla'ya yalvar. Her halde teslim ol Hakk'a gidelim. Cemali ba kemale seyredelim. İşte bak, şimdi musibet bela olacak. İmtihan olmadan cennete girmek yok. Bu hallerde bile ne yapacağız? Teslim olacağız. Kadere razı olacağız. Tedbir bizden, takdir Allah'tan. Şifayı arayacağız ama neticeyi Allah'tan bekleyeceğiz inşallah. Dervişin hali bir ırmak gibidir, bir nehir gibidir. Kaynadığı yerden denize ulaşıncaya kadar sürekli değişir, sürekli halden hale gider. Hallerin değişmesi deryaya ulaştığı zamandır. Şimdi bizim hayatımıza, bugünkü olaylara örnek olması kabiliğinden Kur'an-ı Kerim'de kıssalar vardır.
Musa Aleyhisselam'ın Firavun olan kıssası pek çok yerde bizim hallerimize benziyor. Mevla Teala diğer ümmetlerin peygamberlerinin onlara geldiğini, onlara vaaz ettiğini, hak hakikati söylediğini, Allah-u Teala'ya davet ettiğini beyan ediyor. Onların kimisi çok az dinlemiş, ekserisi dinlemediği için helak oldular. Sümme ba'asna min ba'di Musa ve Harun ila Firavun ve melehi bi ayatina. Onlardan sonra Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ben Musa ve Harun'u Firavun ve taifesine ayetlerimizle gönderdik. Ayetler, 9 tane ayet. Elini göğsüne sokuyor, çıkar zaman ay gibi parlıyordu. Asasını yere bırakınca ejderha oluyor. Bütün sihirleri yuttu. İşte tufan yere batırdı mesela Karun'u. Taş yağdırdı. İşte kurbağa her tarafı kapladı. Karınca kapladı. Sular kan oldu. Böyle imtihanlar. 9 tane mucize, kıtlık oldu. İşte bu şekilde genel belalar, salgınlar. Onlarla onları imtihan etti. Ya tövbe edeceğiz. Tamam kabul edeceğiz diyorlar. Bela kalkıyor, bir daha dönüyorlar dinsizliğe. Bunun üzerine Cenab-ı Hak bir bela daha veriyor. Gene yalvarıyorlar. Ya Musa ne olur Allah'a dua et, Rabbine dua et. Kalksın bela, tövbe edeceğiz, sana tabi olacağız falan filan. Tekrar Musa Aleyhisselam dua ediyor. Bela kalkıyor. Sonra gene azgınlık yapıyorlar. Ya. Aynı bizim millet gibi yani. Deprem oluyor, haydi camiye. Deprem geçti, doğru meyhaneye. Ondan sonra bekliyorlar bir deprem daha. Şimdi felaket işte her tarafa, bütün dünya sardı. Bütün meyhaneler, kumarhaneler kapandı. Şimdi dört gözle bekliyorlar bu olay kalksın da gidelim tekrar meyhaneye. Sıkılıyorlar. Ya acaba tövbeden var mıdır? İnşallah Cenab-ı Hak ibret almayı nasip eylesin. Festekberu, kibirlendiler, gururlandılar, tanımadılar ayetleri. Kânû kavmen mücrimin, onlar günahkar bir kavmidi. Günahkar, bak günahkar adam teslim olmaz. Günahta ısrar ederse ondan bir hayır çıkmaz. Ya günahta ısrar edici, mücrim. Gördün mü? Günah ettikçe ettikçe zulüm çoğalıyor. Artık onun kurtuluşu imkansız hale geliyor. وَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ اِنْدِنَا, tarafımıza onlara hak gelince قَالُوا اِنَّ هَذَا لَسِحْرٌ مُب۪ينٌ. Hakkı görünce bu sihir, büyü, o rüya, o hayal diyorlar. Değil mi? Rüyayla iş olmaz diyorlar. Başka yerde rüyayla iş diyorlar.
Ya. İşine gelmeyince rüya diyor. Kâle Musa, Musa Aleyhisselam dedi onlara ki tekûlûne lil hakkı lemmâ câeküm. Hak size gelince der misiniz esihrun haza, bu sihirdir ha. Hakka sihir mi diyorsunuz? Ve lâ yuflihus sahirun. Halbuki sihirbazlar felah bulmaz. Sihirse ben sihir getirmişsem ben felah bulmam. Benim sihirle bir işim yok demek istedi onlar. Kâlu ecitena litelfitena amma vecedna aleyhi âbâena. Sen bize geldin, bizi babalarımızın bulunduğu halden çıkarmak için, kaydırmak için, bizi atalarımızın yolundan, atamızın, babamızın yolundan, izinden bizi kaydırmak için uğraşıyorsun. Hani diyorlar ya şimdi ya, laiklik elinden gidiyor falan filan. Aynı safsata. Ve tekûne lekümel kibriya fil ard. Yeryüzünde sizin ikiniz, Musa Aleyhisselam ve Harun Aleyhisselam diyorlar, yeryüzünde büyüklük size kalsın. Öyle istiyorsunuz. Siz burada hakim olasınız. Ema nahnu lekümâ bimümin. Biz size inanmıyoruz dediler. Ya. Gördün mü? İstersen inan. Kâle Firavunu i'tûnî bi külli sâhirin alim. Firavun etrafındaki tayfasına diyor ki bana bütün bilgiç sihirbazları getirin. Felemmâ câ sahretu, sihirbazlar gelince kâle lehum Musa. Musa Aleyhisselam buna dedi ki ulkû mâ entum mulkûn. Atacağınız şeyi atın. Yapacağınız maharetinizi gösterin bakalım. Felemmâ elkav, onlar iplerini, işte içine cıva koydukları şeyler var. Onları atıyorlar. Yılanlar, akrepler, ortalık binlerce şey doluyor. Kâle Musa mâ ci'tum bihi sihr. O dediğiniz, getirdiğiniz şey ancak sihirdir. İnnallâhe seyubtiluh. Allah onu iptal edecektir. İmha edecektir. İnnallâhe lâ yuslihu amelel müfsidîn. Allah fesatçıların amelini doğruya çıkarmaz. Ya fesatçı insanların işini düzeltmez. O illa fire verir. Yalancının mumu yatsıya kadar yanar derler. Yatsıya kadar yanmaz yani. Ve yukullâhul hakka. Allah hakkı ortaya çıkaracak. Sabit kılacak. Kelimatihi, kelimesiyle, emriyle, kazasıyla, hükmüyle. Velev keriyel mücrimun, mücrimler, sizler yok ey kafirler istemeseniz bile. Ema amene li Musa, sonuçta ne oldu? Asayı bıraktı, hepsini yuttu. Ve hak ortaya çıktı. Musa Aleyhisselam Allah'ın izniyle galip oldu. Bunun üzerine sihirbazlar iman etti. Ve Musa Aleyhisselam'ın tayfesinden de fema amene li Musa illa zürriyetun min kavmi. Kavminden bir zürriyet, bir toplum ancak iman etti. Niye? Ala khafin min firavune ve meleyhim. Onların Firavun ve tayfesinin korkusundan dolayı en yeftine ve onları fitnelendirmesinden korktular. Bizi öldürürler diye korktular. Azap eder.
Ya ondan da korkarak hepsi iman edemedi, bir kısmı iman etti. Ve inne firavune, çünkü Firavun le'alin fil ardı, yeryüzünde ululuk taslıyordu. Ve inne leminel müsrifin, o haddi aşanlardandı. Kötülerin hali böyledir. Burada bir kısa anlatıyor da Acemlerden bir kişi sultan olmak için uğraşmış uğraşmış olamamış ama onun torunları, evlatları Rafizilerin, Şia'nın elebaşısı olan Şah İsmail gibi, Şah Abbas gibi, Şah Tahmas gibileri saltanata ulaştılar. Çalışınca ulaşıyormuş. Ya kendi ya torunları. Ama Allah-u Teala onları diyor Osmanlılar eliyle yerle bir etti, darmadağın etti. Allah-u Teala hakkı ortaya çıkarttı. Böylece diyor her asırda nasıl ki Musa ve Harun hak tarafındaydı, batıl tarafında Firavun var. Her asırda hak ehli var, karşısında da batıllar var. Küllü Firavun'un Musa sözü var, tamam mı? Küllü mubtilun muhik. Her bir Firavun'a bir Musa, her bir batıla bir hak davası giden kişi vardır. Efendimiz Aleyhisselam de aynı şekilde Ebu Cehil'lere karşı ne yaptı? Galip oldu. Her asırda böyle bir şey vardır yani. Bu Adem Aleyhisselam'dan itibaren oğulların arasındaki kavga, aynı şekilde hak batıl kavgası kıyamete kadar devam edecektir. Cenab-ı Hak bizi hak ehlinden ayırmasın. Ve kâle Musa ya kavmi in kuntum âmentum billahi. Şimdi bunun üzerine Cenab-ı Musa Aleyhisselam kavmine dedi ki ey kavim, in kuntum âmentum billahi, eğer Allah'a inanıyorsanız fe aleyhi tevekkelû in kuntum müslimin. Eğer gerçek Müslümansanız ona tevekkül edin. İmanlı insanın tevekkülü şarttır. Tevekkülsüz iman olmaz. Ve kâle Allah tevekkelnâ. Allah'a tevekkül ettik dediler. Güvendik, yaslandık. Korkmayın. Rabbena la tecalna fitneten lil kavmiz zalimin. Ya Rabbi bizi zalim kavmin fitnesi yapma. Onların elinde bizi fitnelendirme. Onların şerrinden bizi muhafaza eyle diye dua ettiler. Ve neccina bi rahmetike minel kavmil kafir. Bu kafir kavminden bizi rahmetinle kurtar. Bizi bu sapıkların elinden kurtar ya Rabbel alemin. Şu Amerika'nın küfrün, Siyonizmin elinden bizi kurtar. İslam alemini kurtar diye dua edeceğiz. Bunun üzerine Cenab-ı Hak duaları kabul etti. Evhayna ila Musa ve ahihi. Musa Aleyhisselam ve kardeşi Harun'a vahyettik diyor Cenab-ı Hak. En tebevve'a likamikuma, kavminiz için edinin. Bir Mısır'da buyuten evler.
Evlere çekilin. Bak, aynı bizim işimize benziyor. Ve cealû buyuteküm kıbleten. Evlerinizi kıble yapın. Yani bir tanesini merkez tayin edin. Oraya doğru döndürün. Ve akîmûs salate, namazı dosdoğru kılın. Ve beşşiril müminin. Müminlerin müjdele. Bak evinize takılın diyor. Evinizde kalın. Namazgah edinin evinizde diyor. Bak zor zamanlarda demek ki böyleymiş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde Darül Erkam'ın evinde, yani Erkam'ın evinde ne yaptılar? Namazı gizlice kıldılar Mekke'de, değil mi? Kafirlerin azgınlığı zamanında. Tabi onlar serbestken Firavun bunların mescitlerini yıkmış. O yüzden mescid yapamadılar. Evlere çekildiler. Normalde mescid yapılması lazım. Mescitlerde toplanıp Müslümanların bir araya gelmesi lazım. Ve olmayınca işte evlerde. Demek ki şimdi zaruret anı, işte salgın malgın veya baskılar, savaşlar gene ne olacak? Demek ki insanlar ve akîmus salate, namazı dosdoğru kılın. Bak akîmû, belki de cemaatle kılın. 3 kişi 5 kişi bir araya gelin, cemaatle kılın. Bu şekilde devam edin diyor. Bütün insanoğulları için bir takım sıkıntılar, elemler vardır. Bir elemden sonra biri gider, diğeri gelir. Daha ki cennete girince kadar Müslümanın böyle halleri vardır. Mesela kabre indiği zaman orada da elem vardır. En aşağısı işte kabir sualidir. Dirildiği zaman orada da bir korku var. O da bir elemdir. İlk dünya çıktığım zamanki elem nedir? Çocuk doğduğu zaman anasının karnında rahattı. Dışarıya çıkınca o esinti rüzgar ona vuruyor, soğukluk. Ondan dolayı irkiyor ama başlıyor ağlamaya. Ya. Bilal Habeş radıyallahu anh köleydi. Ümeyye bin Halef denen kafir onun sahibiydi yani. Onu yatırıyordu kumlara sıcakkene. Üstüne de kocaman bir taş koyuyordu. Ona eziyet ediyordu. O da orada imanın lezzetinden dolayı o eziyetleri aldırmıyordu. Ahad, ahad, Allah bir, Allah bir diye bağırıyordu. Ya. İmanın tadına vardın mıydı eziyeti duymazsın. Sonra vefat edeceği zaman artık ölüm döşeğine düştüğü zaman hanımı eyvah ne oluyor vay üzüntüm diye sızlamış biraz. O da vay benim sevincim diye neşeleniyor. Niye? Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem arkadaşlarına kavuşacağım diyor. Bak. Elemleri nasıl atlatıyor görüyor musun? Biz de habire olumsuzlardan bahsediyoruz.
Adam yapmış ya bir tane şey. Ya diyor herkes bu virüsün aleyhine konuşuyor diyor. Şimdi bunun iyi tarafı yok ya diyor. Baksana diyor içki yerleri kapandı. %90 içki iptal, kumar iptal. O paralar cebe giriyor. İsraf bitti. Vitrinler kapandı. Ne bileyim işte şu oldu, bu oldu. Ya diyor karıyı tanıdık ya diyor. Affedersin biraz abes konuşuyoruz ama. Karıyı tanıdık ya diyor. Evde kaldık karıyı tanıdık diyor. Komşuyu tanıdık diyor. 40 yıllık komşumuzdan haberimiz yok diyor. Virüs bize bunu tanıttı diyor. Lan ne mübarek virüsmüş diyor ya diyor. Bak şerden hayır çıkarıyor. Ya arkadaşlar. Musa Aleyhisselam Hızır Aleyhisselam'dan gitti ya. Gemiye bindiler. Geminin tahtasını Hızır Aleyhisselam kopardı. Ya ne yapıyorsun dedi. Bu adamlar bizden para almadı. Sen bunların gemisine zarar veriyorsun. Dedi ben sana demedim mi sabredemezsin. Sonra anlattı ona. Bak dedi. Zalim bir kral gemilere bakıyor. Güzelse alıyor. El koyuyor. Ben geminin tahtasını koparttım. Gemiyi baktı bu su alıyor mu alıyor. Hurda bir şey. Gemiye dokunmadı. Gemi kurtuldu. Bir tahta gitti, gemi kurtuldu. Ya bak Müslümanlardan birkaç kişi şehit olur belki. Onlara vebadan, koleradan, salgından olursa şehit oluyor. İmanlı adam şehit olur. Kalanlar gazi. İnşallah biz de gazi oluruz. Ya hasta olanlar Allah hayırlı şifalar versin inşallah Müslümanlara. Cenab-ı Hak sabır versin, şifa versin. Vakti gelmişse imanı kamil üzere hüsnü hatime nasip etsin inşallah. Böylece evler edinin, evlerde ibadetinizi yapın. Bak düşmana saldır, bomba al, git oraya suikast yap demedi Cenab-ı Hak onlara. Evinize çekilin. Önce kendinizi bir düzeltin bakalım. Gördün mü bak Firavun'un baskısında onlar bir evlere çekildiler. Orada ev çalışmasında, ev sohbetleri işte, evlerde namaz kıldılar böylece. Ve Musa Aleyhisselam da beddua yaptı. Kâle ve kâle Musa Rabbena, ey Rabbim dedi. İnneke ateyte firavune ve melehu zineten ve emvalin fil hayatid dünya. Ya Rabbi dünya hayatında bu Firavun ve tayfesine zinet, mal, süs, zenginlik verdin. Rabbena, ey Rabbimiz, yudillu an sebilik. Onlar senin yolundan saptırıyorlar. Bunu onlara saptırmak için mi verdin ya Rabbi? Bu Amerika, bu Avrupa'nın zenginliği. Bunlar azdırdı ya Rabbel Alemin. Rabbena etmis ala envalihim. Ya Rabbi onların mallarını üzerine vur. Ya. Onların mallarını tamset. Yani mahvet. İptal et.
Menfaatini sil. Onların malından fayda olmasın. Ondan sonra veştüt alâ kulüp, kalplerin üzerine şiddet ver. Sık onların kalplerini. Kalpleriniz mühürle artık yani. İman girmesin. Görüyor musun? Ne büyük beddua. Felâ yu'minû hattâ yerevül azâbe elim. Acıklı azabı görene kadar, azabı görünce zaten iman bir işe yaramaz. Firavun inandım dedi ya, işe yaramadı. Böyle beddua etti. Bak ne kadar sıkıldılar, görüyor musun? Ya Rabbi bize ne diyoruz? Bunlar hidayet bulmayacaksa bunların haddini bildir ya Rabbel Alemin. Kâle kad ucibet davetukuma. Ey Musa ve Harun. Duanız kabul. Ama bak 40 sene geçmiş diyorlar ha. Festakîmâ. Dost doğru olun siz. İbadetinize devam edin. Ve tettibi'âni sebîlellezîne lâ ya'lemûn. Bilmeyenler yoluna tabi olmayın. Siz benim yoluma tabi olun dedi Cenab-ı Hak onlara vahyetti. Sonra İsrailoğullarını denizden geçirdi. Firavun ve ordusu onlara tabi oldu. Azgınlıkla geldiler. Ta ki denizin ortasından geçerken Cenab-ı Hak denizi kapattı. Hatta izâ edreke'l garak, boğulmak onu yakalanacak. Kâle âmentü ennehu lâ ilâhe illellezî âmet bihi benû İsrail ve ene minel müslimîn. Ben dedi İsrailoğullarına inandığı Allah'a inandım. Ben de Müslümanlardanım dedi. Ama cevap geldi hemen. El-âne, şimdi mi? Geçti borun pazarı. Yürü git Niğde'ye diyor, değil mi? Fakat asayte kabli. Bundan evvel asi oldun. Ve kunte minel müfsidin. İfsat edici oldun. Ortalığı fesada verdin. Her tarafı bozdun. Milleti öldürdün. Fellem nüneccike bi bedenike. Şimdi senin bedenini çıkaracağız, kurtaracağız. Bütün askerler boğuldu, kayboldu, yok oldu. Firavun'un bedeni ortaya çıktı. Niçin litekûne limen halfeke ayet. Peşinde gelenlere ayet olsun diye. İşaret olsun diye. Beni kesire minen nasi an ayetine legafil. İnsanların çoğu ayetlerimizden gafildirler. Firavun'un leşi sahile atıldı. Anladılar ki bu ilah değilmiş, geberdi. Sonra ne oldu? İsrailoğulları Mısır'a yerleşti. Hakim oldular. Bütün zenginliklere el koydular. Cenab-ı Hak onlara söz dinlediği için fırsat verdi. Tabi sonra azdılar. Yoldan çıktılar var şey. Ezan Muhammed okunuyor. 14 hatim var diyor. 55 Yasin, 5000 salavat, 33 saat tüncüne 15 saat tefrici okumuşlar. Sağ olsun, Allah razı olsun. Allah kabul eylesin. Duasını yapalım. Okuyanlara da, kendi geçmişlerimize de.